Varoluş terimi Kierkegaard'a göre etkin olmayan şeyler için kullanılamaz. O, terimin sadece hayatının sorumluluğunu üstlenmiş, karar alan, tercihte bulunan insanlar için kullanılabileceğini söyler. Onun anlatmak istediği şeyi daha iyi ifade edebilmek için hep aynı güzergahı takip eden aynı at arabasının iki farklı sürücüsü örneği verilebilir. Birinci sürücü, yolunu iyi öğrenmiş atlara pek müdahalede bulunmadan atların dizginlerini uykulu gözlerle tutar. Diğeri ise son derece uyanık bir arabacı olup atlarını tüm yolculuklarda dikkatle sürer. Her iki sürücünün de var olduğu söylenebilmekle birlikte Kierkegaard egzistans, varoluş sözcüğünü tüm yolculuklarını dikkatle sürdüren arabacının hak ettiğini vurgular. Çünkü bu nitelik bireyin hayata, dünyaya veya eyleme bilinçli katılımına işaret etmektedir. Bu parçaya göre Kierkegaard için bireyin varoluşundaki ölçüt aşağıdakilerden hangisidir? Verilen örnekte Kierkegaard varoluş sözcüğünü tüm yolculuklarını dikkatle sürdüren arabacının hak ettiğini söylemekte. Yani insan varoluşunu farkında olarak isteme ve karar verme faaliyeti içinde sürdürmesi gerekir. Newton fiziği, evreni anlamak için gerekli olan tüm kanıtlamalara sahiptir. Bu fizik ya da bilim anlayışı, doğada veya evrende olup biten her şeyin bir neden sonuç ilişkisine göre gerçekleştiği düşüncesine dayanmaktadır. Bu parçada Newton ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Doğada veya evrende olup biten her şeyin bir neden sonuç ilişkisine göre gerçekleştiği düşüncesi determinizm düşüncesiyle uyuşmaktadır. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Bazı düşünürlere göre ahlaki değerler bireylerin yargılarından bağımsızdırlar. Örneğin yalan söylemek kötüdür yargısı 2 artı 2 4 yargısındaki gibi doğruluğu insandan insana değişmeyen, beklenti ve ihtiyaçlarla şekillenmeyen bir yargıdır. Bu açıklamada ahlaki değerin aşağıdaki niteliklerden hangisine sahip olduğu ileri sürülmektedir? 2 artı 2 eşittir 4 yargısı insandan insana değişmeyen nesnel bir yargıdır. Paragraf yalan söylemek kötüdür yargısını da 2 artı 2 eşittir 4 yargısına benzettiğinden cevabımız A şıkkıdır.
Kant için zaman bakımından deneyden önce gelen hiçbir bilgi yoktur. Deney, bilginin ham maddesini sağlamaktadır. Ancak bu durumun böyle olması bilginin deneyden çıktığı anlamına gelmez. Çünkü bilgi için deneyin yanında başka bir kaynağa da ihtiyaç vardır. Deneyle elde edilen ham maddenin bir biçime sokulması gerekir. Bu biçimlendirme ise zihinde bulunan bir takım zihin formları sayesinde olur. Bunlar da deneyden gelmez. İşte Kant'ın sisteminde bilgi bir yanıyla deneye dayanırken diğer yanıyla zihinde var olan algı formlarına dayanır. Kant, bilginin deneyle başladığını ama deneyden doğmadığını, zihinde var olan formlara da ihtiyaç duyduğumuzu belirtmiştir. Cevabımız B şıkkıdır. Berkeley'e göre bir nesne ancak bilinçteki tasarımına uygun bir düşünceyi doğurabilir. Eğer nesne üstün bir güç tarafından algılanmamış ise bir düşünce olmadığı gibi hiçbir şey de değildir. Örneğin bir elma nedir? Biçim, renk, koku, tat gibi bir takım tasarımların toplamıdır. Bu türden tasarımları kaldırırsanız her şey kaybolur. Artık nesne kalmaz. Çünkü artık düşünceler yoktur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Berkeley'in düşüncesiyle örtüşmektedir? Paragrafın hemen ikinci cümlesine bakarsak, eğer nesne üstün bir güç tarafından algılanmamış ise bir düşünce olmadığı gibi hiçbir şey de değildir. Demek ki bir varlığın var olmasını algılanmış olmasına bağlamış. Cevabımız C şıkkı. Demokritos'a göre evrendeki düzen kendiliğinden, yani herhangi bir düzen sağlayan güce bağlı olmadan oluşabilir. O, bu kavramı savunurken şu örneği kullanır. Harman yaparken buğdayı samandan ayırmak istersem havaya savururum. Böylece ağır olduklarından buğday taneleri ayrı bir yana, hafif olduklarından saman taneleri diğer bir yana düşer. İşte evrendeki her şey de bu şekilde kendi kendine olan bir yasaya göre olur. Bu parçaya göre Demokritos'un aşağıdaki düşüncelerden hangisini kabul etmesi beklenir? Demokritos materyalist bir filozof olarak doğadaki düzenin bir güce bağlı olmadığını, onun yerine kendiliğinden işleyen bir yasayla gerçekleştiğini, mekanik bir yasayla gerçekleştiğini savunur. Cevabımız C şıkkıdır. Gazali'ye göre ateşe dokunan pamuğun yanmaması veya ateşe dokunmadan yanması mümkündür. Ateşe tutulan pamuğun yanma nedeninin ateş, doymanın ekmek, sağlığın ilaç ile olan ilişkisi gözlemlenebilir.
Böyle bir gözlem yanmanın ateşle birlikte gerçekleştiğini gösterebilir ancak Gazali için yanmanın ateşten başka bir nedeninin olmadığını göstermez. Ona göre olgular arasında olduğu varsayılan bu zorunlu ilişki olguların kendisinden değil de insan zihninin kendisindedir. Bu parçaya göre Gazali'nin aşağıdakilerden hangisine karşı çıktığı söylenebilir? Son cümleye bakacak olursak, olgular arasında olduğu varsayılan bu zorunlu ilişki olguların kendisinde değil de insan zihninin kendisindedir. Yani Gazali doğada olan bu zorunlu nedenselliğin aslında zorunlu değil de insan zihninin kendi kendine oluşturduğu bir ilke olduğunu savunuyor. Karşı çıktığı durumu sorduğu için D şıkkı nedensellik ilkesinin zorunluluğuna karşı çıkmıştır. Montaigne kendi çağının insanlarına gerçek bilgeliğin yaşamı olduğu gibi kabul etmekle yattığını ve bir şeyi tam olarak bilmenin ne kadar zor olduğunu göstermeye çalışmıştır. O, insanların dikkatini insan yaşamının zenginliğine çekmeyi amaç edinmiştir. Montaigne'in bu tavrı Rönesans'ın ruhuna fazlasıyla uygun düşmekteydi. Montaigne'in bu tavrının Rönesans'ın ruhuna uygun düşmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? O dönem Rönesans'ta ortaya çıkan hümanizm akımı Montaigne'in düşünceleriyle insanların dikkatini insan yaşamının zenginliğine çekmeyi amaç edinmesiyle uyuşmaktadır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Antik Yunan, Doğu uygarlıklarında pratik veya dinsel ihtiyaçları nedeniyle ortaya konulan sistemsiz ve dağınık bilgilerin toplandığı bir merkezdir. Antik Yunan filozofları da bu bilgilerden bir sistem kurarak pratik donanımın ötesine geçmiş, teorik felsefeyi yaratarak insanlık tarihinin gidişatını değiştirmişlerdir. Bu parçaya göre Antik Yunan filozofları aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirdikleri için insanlık tarihinin gidişatını değiştirmişlerdir? Cümlede belirtildiği gibi daha öncesinde sistemsiz ve dağınık bilgilerin toplandığı bir merkez olarak geçmektedir. Antik Yunan felsefe filozofları bir sistem kurarak felsefeyi, bilgiyi sistematik ve teorik niteliğe kavuşturmuşlardır. Cevabımız E şıkkı. İnsan için en doğru davranış her türden yargıda bulunmaktan kaçınmak olmalıdır. Türümüz ancak yakın bir gelecekte olabilecek şeyleri az ya da çok bir olasılıkla bilebilir. Bu tavır da pratik hayat için yeterlidir. Bunun dışında kalan şeylerin bilinmesiyle ilgili herhangi bir güvenlik ve kesinlik aramamız boşunadır. Tüm olan biten karşısında üstün bir insanın yaklaşımı da her şeyin mümkün olduğunu ve hiçbir şeyin kesin olmadığını kabul etmek olmalıdır.
Bu parçadaki düşünceleri savunan birinin aşağıdaki filozof ve yaklaşımlardan hangisine yakın olduğu söylenebilir? Parçada en doğru davranışın her türden yargıda bulunmaktan kaçınmak olması gerektiği anlatılmakta ve hiçbir şeyin kesin olmadığı savunulmaktadır. Yani kuşkuculuk, Pyrrhon'un septisizmi doğru cevabımız olacak.